Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Gördüğünüz gibi Roblox oynuyoruz bu sefer. Roblox'ta gorilla oynuyoruz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Oyun başlıyor şimdi. 0 0 0 0 saniye var. Ya düşüyorum. Karakteri değiştirdim gördüğünüz gibi. Hangi harita seçmiş ben hiç görmedim, bakmadım. Bakalım. Enfeksiyon. Ana şeyim lan. Saniyede şey oldum. Goril. Goril baba. Bu da goril baba. Biz goriliz, bu da goril baba. Goril baba elini öpüyor. <laughs> Başladık. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Tamam, o gitti. Sizi görmedim vallahi ben. Gel lan. Sen de geleceksin. Öleceksin. Sen de goril olacaksın. Ve sen de gittin. Tamam. Burada biri daha vardı. Aha orada. Bak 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 bak. Nereye kaçıyorsun sen? Nereye kaçıyorsun acaba? Nereye kaçıyorsun? Gel lan buraya. Aa, görmedim hiç. Aa! Aa! Nerede ha? 2 dakika bir şey bak. Tamam, öldü. Gelin lan buraya. Ne oldu lan? Bak bak bak. Bak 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 bak. Gelin, gelin lan buraya. Gel lan buraya. Sen nereye kaçıyorsun acaba? Öldü. Evde kimse var mı acaba? Burada biri var mı? Yok. Aa. Ya. Görmedim.
Orada biri daha vardı. Gitmiş. Selamünaleyküm. Ben seni öldürdüm. Çünkü ilk ben goril olmuştum. Enfeksiyon. Infection yani. Enfeksiyon dediği de infection. Biri mesela ben gorilim ya, birini öldürdüm. Infection bilmeyen yoktur. Bu bizi çağırıyor galiba. Infection'da zaten birini öldürünce o da goril oluyor. Yani hangi oyunda ne varsa o. Başka kim kaldı ki? Dönüm ne düştü? Kim kaldı başka? Bir kişi kaldı galiba. Biz arıyoruz onu. Kim kaldı? Karakterimi değiştirdim. Bu şu an Robux'lu. Yürüyüşüm 80 Robux. Bu eller falan var ya, bu şey 15 Robux. Üstüm 5 Robux. Altım kaç Robux bilmiyorum. Saçım beleş. Yüzüm de beleş. Bu kadar. Ha, arkamda bir tane de şey vardı benim. Kaykay. O da 100 Robux. 100 Robux o da. Hatta şey birazdan takarım belki. Vardiya. Bunu kim Türkçe'ye çevirdi ya? Vardiya ne? Eğilmek o. Bir kere. Goril çal goril. Ne alaka çal? Bu sefer olmam herhalde. Olmayayım bu sefer. Evet. Infection yine. Mod infection. Selamünaleyküm kanka. Nereye saklansam acaba? Bu ne? Kanka vallahi hiç gözükmüyorum burada. Aa, geldi yani. Kaçıyor. Bak bak. Çok deli. Kanka koymuşuz buraya da. Ben şuraya eğileyim. Aha geldi goril. Oradaydı.
Bakayım. Biri var mı? Ya bu saatte makine mi çalıştırır? Çalıştırılır. Başka biri çalıştırmış. Biz çalıştırmadık da. Nerede bu? Orada kızı kovalıyor bir tane. Kaç kaç kaç. Nerede? Aa, orada. Beni gördü. Beni gördü. Kanka geliyor mu? Gelsene kanka. Bir tane de ben koyayım buraya. Aa, gelmiş. Kaç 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 kaç. Aha, o da gitti. Ay, görmemişlerdi beni aslında. Tekrar geri geldim ben. Tek kişi ben mi kaldım? Tek ben mi kaldım? Hayır, hayır. Son dakika ölmeyeyim. Son dakika ne? Son saniye. Ve yes, kazandım. Lan ben niye bunu izliyorum? Ha. Kazandım değil mi? Kazandım mı acaba? Tut tut. Aga be. Kod hiç bilmiyorum. Zaten günlük ödül kazanır. Biz de bu oyunu beğeni falan filan diyor. Boşver. Çal goril ne ya? Neyse. Görünüm. Dog. Yani köpek dog. VIP 6000. Korsan 2500. Üstü şapka 1500. Neyse, başladı oyun bile.
Survivor. Aa, bu sefer infection değil. Survivor. Hayatta kalma. Survivor. Hayatta kalma. Şu kızın arkasında kaykay var ya, onun kırmızısı bende var. 100 Robux almıştım. Şuraya saklansam acaba? Şuraya şöyle saklanayım. Ben de koyayım mı? Yok, koymayayım ya. Ay ne güzel yer lan. Nasıl çıkmış bu? Buradan mı? Evet, orada. Burada bulamaz bizi. Bakalım bakalım. Bulabilecek mi acaba? Geliyor mu? Bakayım. Aha orada. Bak. Bak ha. Şuradaydı. Hey. Ay şu çocuk goril sandım. Az önce şurada gördüm, şu pencere var ya. Allah belanı, Allah belanı. Hayır, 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 hayır. Kaç, kaç, kaç. Allah belanı. Kızın yerini belli edecek. Kaç, kaç. Ya ne? Kim kapattı lan oraya? Açın lan, ben de geleceğim. Açın. Ya vazo silinmiş. Heh. Ah çıktım. Tamam. Sıkıntı yok. Yeah. 2 dakika var. Aha orada bak. Bizi gördü mü? Gördü mü acaba? İyi.
Find the keys. Anahtarları bul. Anahtarları bul diyor. İyi kaçmışsın ondan. Ay gördü mü bizi? %100 gördü. İyi ki ben inmemişim ya. People. İnsan. Niye insan dedi? People insan demek. İnsan dedi. İnsan yani. Niye boşuna insan dedi? Ne alaka insan? Büyük tuzak 1000. Küçük tuzak. Ama iki tane 200. Büyük tuzak iki tane 2500. Tuzak kümesi iki tane. Ve 15.000 lira. Güçler. Dükkan. Görünüm. Görünüm. Kral 5000. Muz 1500. Pizza 2500. Ne? Sadece ben mi kaldım yine? Yok. Aa, kaçış var. Kaç kaç kaç. Kaçtım. Kaçtım. Yeah. Kaçma dedim şeyler var. Kim? Du. Du o ne ya? Komşuluk olsun. Komşuluk daha iyi. Allah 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 Allah. Ay düşüyordum ya. Ya oyunda değil, gerçek hayatta düşüyordum. Kaç dakika olmuş? 13 dakika. Birazdan bitiririm. Aa, 250 lira verdi bedava. Niye verdi ki? Hayatta kalan kazanması diyor. Güçler. Bunlar Robux o şeyler. Ay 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 ay. 11. 14 Robux'um olsaydı keşke. Robux'ları bitirdim ben. Bir Robux'um kaldı. En iyi değer. Hadi başlasın artık. Başlasın. Başlasın.
Başlıyor. Gorilden kaç duo. Duo. Nereye saklanalım? Eve girelim. Girilmiyor. Ay, goril gelmiş. Hiç görmedim. Başka yere bakıyordum ben arkadaşlar. Başka yere. Başka başka yere. Neyse arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Bana abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Ve sağlıklı kalın. Hoşça kalın.